Sen Goat modunda mıydın? Oha. Goat modundaymış arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki takipçimle beraber Boss'u yeneceğiz. Bakalım Boss'u yenebilecek miyiz? Yanımda Gökhan var ve Pizza God var. Diğer adı MP Kilyu. Yayınlarımıza geliyor. Arkadaşlar bu videoya bomba bir like istiyorum. 100 like lütfen. Diğer videolarımıza 16-20 like falan geliyor ama 100 like istiyorum. Yorumlarınızı da esirgemeyin. O zaman daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlarımız zaten hazır vermiş. Biri Doc almış, biri Edgar almış. Ben de Shelly aldım. Shelly'min kupasının düşük olduğuna bakmayın. Başaracağız. Evet. Abi boss'a bak ya. Yani büyük olan yetmiyormuş gibi bir de küçüğü var yani. Saçmalığa bak ya. Mermi menzili seçeceğim çünkü daha iyi oluyor. Sağlığa gerek yok zaten Shelly. Biraz ben küçüğüne oynayacağım. Bizimkiler herhalde şeye oynar, büyüğüne oynar. Ben küçüğüne oynayayım şöyle. Tamam tamam, ben küçüğüne oynayayım diyeceğim de oğlum küçüğü bizimkilere kafayı taktı lan. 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 <laughs> Tamam tamam. Şöyle ultimizi de attık. Tamam. Tamam. Ultiyi şu küçüğüne atayım şöyle. Çok iyi dodge'luyorum. İnşallah başarabiliriz arkadaşlar. Bu boss çok zor. Frank boss'undan daha zor bu arada. Gerçekten. Aa hayır, buna yakalanmamam gerek. Tamam tamam. Küçüğü beni itti zaten. Şu kalkanla şunu alırsam. <laughs> Bizim Pizza God Edgar oynuyor da oğlum Edgar bir tık sıkıntı ya. Tamam, ultimi gene attım. Ölme, ölmeyeyim, ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Tamam, helalsin Pizza God, helalsin. Arkadaşlar sizler de böyle videolarıma katılmak istiyorsanız çekinmeyin. Oyundayım zaten, beni eklersiniz, geliriz. Oh, küçüğünü yendik, küçüğünü yendik, büyüğüne girelim hadi. Adamsın. Helal lan, helal lan, helal lan. Aa kalkan açtı ya. Bu bossların kalkan açmasından nefret ediyorum. Hadi, hadi oğlum. Baya zorlanıyoruz da ilk seviyeden ben biraz zorlanıyorum. <laughs> Gökhan adamsın lan. Doku almış. Ultisi çok işe yarıyor Dokun. Abo gene kalkan açtı. Dur dur dur. Şu taşlardan kayalardan kaçınmam gerek. Tek atar. Tek atar. Hayır yapma. Yapma yapma yapma. Aman diyeyim. Evet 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 evet. Alacağız alacağız hadi. Hadi lan. Ultim gene doldu. Taşlardan kaçınmam gerek. Canım çok az. Bunlardan da kaçmam gerek. Tamam aldık. Helalsiniz. Dislike'ımızı da atıyoruz. Gökhan da emojisini attı. Adamsınız. İlk seviyeyi çok kolay bir şekilde geçtik arkadaşlar. Diğer seviyelerde baya bir zorlanacağız. Adamsınız. Şöyle bir yazayım. Helal diye yazdım arkadaşlar. Adamsınız. O zaman hemen ikinci seviyeye başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 100 beğeni istiyorum ben bu videoya. Abicim lütfen artık 100 beğeni olsun. Artık beğeni istiyorum. Uzun videolarımız izlenmiyor. Yayınlara da beklerim. Bugün yayın yapmadık sırf video için. Ne yapacağım? Maksimum sağlık alayım, bence daha mantıklı.
Ben diye küçüğüne gireceğim. Takipçilerimizden biri de zaten bizi izliyor. Büyük ihtimal Killer izliyordur. Killer'a da buradan selamlar arkadaşlar. Çünkü o izleyeceğim demişti. Oha oha, küçüğü ne yapıyor oğlum? Hayır, şunun menziline girmemem gerek. Heh. Küçüğü şu an bir tık zorluyor gibi. Abo, ultiyi çok yanlış attım ya. Kayalar falan geliyor, sıkıntı. Dikkat etmem gerek. Şöyle kaçınmam gerek. Tamam tamam. Şuradan da tamam, ultiyi çok iyi attık. Ultiyi çok iyi attık. Oğlum küçüğü bizimkilere kafayı taktı. Sıçtık. Sıçtık. Ananı satayım. Öleceğiz. Hayır. Hayır. Ölmem ölmem ölmem. Ben asla ölmem. Ben asla ölmem. Hiç fark ettiniz mi arkadaşlar? İlk seviyede ben hiç ölmedim. Bizimkiler öldü ama ben ölmedim. Ya küçüğü çok yaramaz ya. Oğlum sen nesin böyle? Allah Allah. Büyü daha sıkıntı yaratıyor. Küçüğü bayağı sıkıntı. Abo, ben öldüm galiba. Ben öldüm arkadaşlar. Hayır, ölmemişim. Ölmemişim. Çok iyi, çok iyi. Pat. Ama şimdi öldüm. Tek yedim. <laughs> Abo. Hah, tamam tamam. Gökhan yaşıyormuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helalsin Gökhan. Oo, Pizza God. Helalsin lan. Helalsin lan. Edgar'ı en iyi oynayan takipçilerimden olabilir. Helalsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Hayır. Hayır, ona yakalanmayın. At! Taktiğe bak, gördünüz mü? Nasıl kaçtı ama? <laughs> Ya bu adamlar bu işi biliyor. Şuna yakalanmamam gerek. Pat. Ultiyi de gömdüm şöyle. Ya Shelly'nin şeyi donmuyor ya abi. Menzil donmuyor. Ananı satayım, buna yakalanmamalıyız. Hayır. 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 Of, ölmedim ölmedim. Çok iyi, çok iyi. Kayalar kayalar dikkat. Kayalara dikkat etmem gerek. Hayır. Hayır, buna yakalandım. Ah be. Tamam, ölmedim. Bizim Edgar'a kafayı taktı o. Çok iyisiniz çocuklar. Çok iyisiniz. Helal. Hayır, buna da yakalan. Ah, bu sefer öldüm galiba. Ölmedim. Ölmedim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet evet evet, alırız. Hadi son bir ulti. Hadi. Adamsınız. Dislike'ı bastık. Helal lan size. İkinci seviyeyi de çok kolay bir şekilde geçtik arkadaşlar. Diğer seviyeler bizi bayağı bir zorlayacak. Şöyle enderimizi de açalım. Tabii hiçbir şey vermez zaten. <laughs> Boşu boşuna ümitlendik arkadaşlar. Hemen hazırımızı verelim. Let's go. Let's go. Fazla zamanımız yok. Gökhan zar zor geldi videomuza. Geldiği için de çok teşekkür ederim. Yani gündelik hayatta çalışan arkadaşlarımız var. Ben çalışmıyorum. Yani gündelik hayatta boş bir insanım. <laughs> Boş bir insan olduğum için her gün bu tür işlerle uğraşıyorum. Yeni fark ettim. Gökhan kardeşimizin de şeyi varmış. Ben maksimum sağlık alacağım. Artı 500. Ay şöhreti varmış. İyiymiş lan. Şöyle bir aksesuarla uzaktan vuracağım. Oto basıyorum biraz. Fark ettiyseniz. Ananı. Hayır, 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 hayır. Biraz doşlamam gerek bunu. Ya oğlum doşla ya. Doşlayamıyorum. Oh, oh, oh. Kayalar, kayalar, kayalar. Hayır. Buna yakalarsam kesin ölürüm. Kaya öldürdü beni ya. Şaka gibi.
Gökhan öldü mü? Gökhan ölmüş. Aman diyeyim, aman diyeyim Pizza God, sakın ölme. Lütfen, uğraşmak istemiyorum tekrardan. Hadi hadi hadi, adamsın. Çok iyisin. Başarırsın sen bunu. Tamam, son 3 saniye. Son 3 saniye. 2, 1. Geldik. Geldik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben şu küçüğüne direkt bombalamasyon giriyorum dostum. Küçük. Oğlum bu küçük çok haylaz ya. Allah'ım kafayı yersin ya. Tamam tamam, kaçabildim. Hayır ya oğlum. Direkt koşmayacağım. Onu öğrendim. Direkt koşmayacağım. <laughs> Doşlamam gerekiyor onu. Doşlamam gerekiyor. Yoksa bok yiyebiliriz. Oo, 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 helalsiniz, çok iyisiniz. Abi harbi boss'ta ilk kez Edgar'ı bu kadar iyi oynayan bir oyuncu gördüm. Çok iyisiniz. Ama süre dolmadan kazanmalıyız. Bir de süre dolmadan kazanamazsak sıkıntı abi ya. Çok iyisin. Ya aslında Edgar sen aslında God şeye gitse, büyüğüne gitse çok iyi olur ya. Bak dediğim gibi Gökhan öldü çünkü. Gökhan tek başına büyüğünü nasıl yensin aga? Buna yakalanmamalıyım. Buna yakalanmamalıydım. Buna yakalanmamalıydım. Kaç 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 Pizza God. Arkadaşlar bir tık zorlandık. Bir tık zorlanıyoruz bu. Bu seviyede bir tık zorlanıyoruz. Üçüncü seviye. Daha üçüncü seviyede bu kadar zorlanıyorsak sıkıntı kardeşim. Çok sıkıntı. Ya Gökhan'ın Dok alması iyi oldu çünkü Dok'un ultisini biliyorsunuz. Ultiyi kullandı mı ölse bile tekrardan gelebiliyor. Aa, şansa bak, şaka gibi. Hu. Ölmeyeceğim. Asla. Asla ölmeyeceğim. Asla ama asla. Bizimkilerin gelmesini bekliyorum. Tamam. Hayır. Hayır. Ona yakalanırsam sıçarım. Sakın ha. Tamam. Doçladım. Tamam. Bizimkilerin artık gelmesi gerek. Geldiler. Şükür. Çok iyi. Çok iyi. Kalkanları varken çok iyi hasar vurabilirler şu an. Çok iyisiniz. Ben ölmemem gerek. Öldüm. Tamam. Çok iyisin. Gökhan ultiyi zamanında kullandı da bir işe yaramadı. Adam ölmedik. <laughs> Hayır. Hayır. Ona yakalanmayın. İkiniz de yakalanırsanız sıçarız. Yakalanırsanız sıçarız, sakın değil. Kalkan almış Edgar'a, çok iyi bir şey yapmış bu arada. Kalkan alması iyi olmuş. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Alırız. Pat. Pat. Bir kere daha. Tamam. Küçüğü öldü. Küçüğü öldü. Küçüğü öldü. Çok iyisin. Abo yine ben tek kaldım. Sıçtık aga ya. Vallahi sıçtık. Dur biraz kaçmam gerek. Abi süremiz çok az. Bizim bu büyüğünü kesinlikle yenmemiz lazım. Hayır, kayalara dikkat, kayalar. Oo, seriden kaya atmaya başladı. Sıçtık ya. Tamam, bizimki geldi. Yakalansam bile sıkıntı olmaz. Bak yanıma ışınlandı, gördün mü? Allah'ım kafayı yersin ya. Şaka gibi. Tamam, kalkanları varken şu an bir hasar yemezler. Çok fazla. Tamam. Of Gökhan çok iyisin.
Hayır, hayır Gökhan, hayır yapma. Gökhan yapma, Gökhan yapma. Gökhan yapma, Gökhan yapma, Gökhan yapma. Lütfen yapma, hadi be. Üçüncü seviyede yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Üçüncü seviyeye geldiğimiz zaman tekrardan kayda gireceğiz. <laughs> Arkadaşlar yine üçüncü seviyeye geldik. Oh, ikinci seviyede az önce az daha yine ikinci seviyede, bu sefer de ikinci seviyede kaybedecektik. Oo, hasar koruyan geçici bir kalkan verir. Bu daha mantıklı bence. Aynen, bence de. Heh, yük küpümü de alayım şöyle. Pat pat geçireceğim şöyle. Oo, bak bu kalkan iyi oldu. Çok yakın giriyoruz şu an ya, dur. Şöyle dodge'layayım şunu. Oha oha oha. Heh, aksesuarımı değiştirdim. Arkadaşlar. Bu aksesuar daha çok işime geldi. Şu anda oğlum öleceğim lan. Oğlum oğlum oğlum. Aa. Dodge'lamam gerekiyor. Oha. Gökhan kaç. Gökhan kaç. Hayır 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 hayır. Of, çok iyi. Pizza God geldi. Çok iyisin. Pizza God'ın kaçması gerek. Çok iyisin. Çok iyisin. İkili ulti almış. İki kere ulti kullanma özelliği. Çok iyisin. Mantıklı bence. Edgar için şu an mantıklı. Tak. Oğlum kafayı ona taktılar la. Bana gelsenize köpekler. Tamam. Aksesuar sürekli dolsa var ya. Aslında aksesuarın sürekli dolma şeyi gelirse onu alayım ya. Oha, yine tek yedim. Çüş. Aga ölmememiz lazım. Ölmeyin ölmeyin. Sakın ha. Çok iyisin, çok iyisin. Ya Gökhan iyi oynuyor. Gökhan iyi oynuyor da. Ben ve Pizza God biraz sakatız. <laughs> Ya aslında Edgar'ı seçmese bir tek iyi olabilirdi. Oh, çok iyi. Aga bizim şu büyüğünü kesmemiz lazım önce. Büyük çok sıkıntı yaratıyor oğlum ya. Ha, bizim dog öldü. Yani şey öldü. Ananı satayım Gökhan'ı. Oo! Çok yanlış kullandım ya. Aksesuarı çok yanlış kullandım. Hadi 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 Pizza God. Senin kaçman gerek. Aslında şu an çok iyi hasar verdik arkadaşlar. Bir önceki 3. seviyeye gelmiştik, yenilmiştik ya. Ondan daha çok hasar verdik şu anda. Keserim, küçük çok yaramaz ya. Çok zıpır bir şey çıktı anasını satayım. Bu ne ya? Tamam, ben şu an bir büyüğüne gireceğim. Şöyle ultiyi de attım. Hadi. Aa, aksesuarı kullan. Çok iyi.
Ultiyi de attım tekrar. Çok iyisin. Bizim şey de geldi. Of, Gökhan geldi. Ah! Şundan kaçabilsem. Ona sürekli yakalanıyorum. Kaçmam gerek ondan da. <clears throat> O saldırıyor sürekli yakalanıyorum. Küçüğü öldü mü? Helalsiniz lan. Tamam. Biz büyüğünü alırız şimdi, merak etme. Hiç sıkıntı yok. 3. seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ama şimdi ay bir tık sakat. Of, Allah'tan 9 seçmiş ya. Yemin ederim ya. Yüreğime inecekti az da. Of, kaçamadım o sıra, gördünüz mü? Kaçacaktım da olmadı. Of. Woo! Ananı. Hayır, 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 hayır. Kayalara denk gelme sakın. Of, çok iyisin. Tamam, Pizza Dog geldi. Dur, kalkanı var, kalkanı var. Şu an giremeyiz ona. Hadi canım ya. Öyle bir köşe sıkıştım ki aksesuarı kullanamadım. Hayır Gökhan, hayır. Gökhan doğduğun an kaçman gerek. Çok iyisin. <laughs> İşte ya. Dog abicim, Dog. İşte Dog. Dog çok iyisin. Abi şu Dog karakteri çok iyi ya. Hadi. Oha, çıldırdı, çıldırdı. Vallahi çıldırdı. Boss çıldırdı şu an arkadaşlar. Ultiyi attım tekrardan ama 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 ama. Hayır ama, hayır ama, hayır ama, yapma. Yapma, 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 yapma. Of ya, yine 3. seviyede öldük ya. Şaka gibi ya. Çok zor aga. Bize Dog acaba Edgar almasa mı ya? Çok sıkıntı. Şu anda tekrardan 3. seviyeye geldik. İnşallah başarabiliriz ya. Yeter artık. Süper zamanla dolar. Bakın. Çok iyi şeyler, kartlar seçtim bu sefer. Ölmüyorum aga. Hadi bakalım. Oha, o ne? Nasıl yaptın lan? Doka bak nasıl yaptı, gördünüz mü? Onu nasıl yaptı acaba? 17 yük ne oğlum, ölmezsin ki sen şimdi. Ananı satayım. Çok kötü öldük bu arada. Oha oha, bak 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 bak. Çok iyisin. Az önce çok kötü öldük arkadaşlar ya. Bak bak ooo. Dog coştu. Pizza Dog şu anda coştu arkadaşlar. Maazallah. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Of of. Hareket ederken can yenileme kartını aldım arkadaşlar. Çok işime yarıyor. Ama şu an işime yaramayacak gibi bir tık. Aksesuar kullanma, kaç. Çok iyisin. Aksesuarımız da hızlı doluyor. Abi ortalık karıştı ya. Ortalık 56 oldu. Bu ne ya?
Çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım. Küçüğünü şu anda delirtiyorum, delirtiyorum. Bak bak bak, zıpır zıpır zıpır. Seni zıpır seni. Bak bak bak, deliriyor şu an, deliriyor. Bana vuramıyor ya. Deliriyor. Bak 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 bak, ananı satayım, bir kere vurdu. <laughs> Tamam, çok iyi, çok iyi. Aksesuar. Çok iyisin. Oradan kaçtık. Ana büyü gene geldi buraya. İkisi birden bana kafayı taktı. Kaç. Sıçtık. Aksesuar kaçamadım. Yine Pizza God'a kaldık. Pizza God oğlum çok iyi oynuyor lan çocuk. Helal lan. En iyi oynayan takipçilerimden biri. Gerçekten helal olsun. Bu videoda gerçekten bizimle olduğu için çok teşekkür ederim. Adamsın sen, adamsın. Çok iyisin. Helal, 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 helal. Hadi bakalım alırız. Aksesuar. Aksesuarın hemen gelmesi gerek. Yok tamam. Hiçbir hasar almadım şu an. Nasıl oluyor ben de anlayamadım. Tamam. Küçüğü öldü. Şükürler olsun. Hadi bu üçüncü seviyeye geçeriz de oğlum Gökhan nerede? Ben Gökhan'ı hiç göremedim. Gökhan'a ne oldu? Öldü mü? <laughs> Geldi. <laughs> Sabahtan beri ölüp ölüp duruyormuş. Ama tamam. Tamam. Oha canıma bak. Dur kaçmam gerek. Dur. Öyle hemen girmeyeceğim. Hareket ederken Allah'tan oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi Gökhan, çok iyi. Gökhan'ın kaçması gerek. Yani ölmemesi gerek şu an. Hadi Gökhan. Gökhan ona yakalanma. Sakın Gökhan. Tamam. Ultisi doldu tekrardan. Çok iyisin. Aslında ultiyi çok yanlış bastı ya. Neyse. Sıkıntı yok, aldık. Aldık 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 aldık. Al şunu artık ye. Bitti. Şükürler olsun 3. seviyeye geçebildik ya. Sonunda. Ekip arkadaşlarıma helal olsun, yemin ederim. Çok iyisiniz çocuklar. Şöyle El Primo emojimizi de basalım. Hemen hazırımızı verip devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gökhan gitmek zorunda kaldı. Artık ben de God random girdik. İnşallah bu adam bize maç kaybettirmez. Hareket hızı of çok iyi. Hareket hızı alırım. Sağlık yani hareket ettiğim zaman yenileme şeyim var. Oğlum çok iyisin lan. Adam yükünü de aldık da neyse. Yapacak bir şey yok. Oğlum o Pem'in mermileri ne lan öyle? Şaka gibi. Çok iyi. Of çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım. Oğlum sürekli kaya atıyor ya. Şaka gibisin. Yakalandık. Öldüm. Hadi Pizza God, hadi Pizza God. Alırsın. Oğlum Pizza God'un 16 yükü var ya arkadaşlar. Çok iyi ya. O ne lan, o şey mi? Ultisi başka zaten. Stu'nun. O ne öyle? Adamsın adamsın. Hadi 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 hadi.
Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Kaçamadık. Ya kaçtım kaçtım kaçtım. Çok iyi çok iyi. Hadi be hadi ya Allah. Allah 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 Allah. Öldük öldük öldük. Az. Kaçamadım orada. Full adama vurmaya odaklı olduğum için. Oğlum bu maçı kazandık galiba arkadaşlar. Diyeceğim. Dördüncü aşamayı galiba geçeceğiz. Beşinci aşamayı geçeceğiz galiba. Hadi hadi Pizza God. Çok iyisin. Yaparsın. Gökhan'ın gitmesi kötü oldu ya. Keşke gitmesi. Ananı satayım, hayır. Hayır of, çok iyisin. Çok iyisin. Pat. Şuna biraz vuralım şöyle. Tamam, küçüğü öldü. Küçüğü öldü. Çok iyi. Şuna şöyle bir gömeyim. Seni seni gidi seni seni. Yakalandım. Yakalandım. Hayır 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 hayır. Aa, bunun ultisi çok iyi. Pam'in ultisi çok iyi, dur. Pam'in ultisinden yararlanmamız lazım arkadaşlar. Hayır, Pam'in ölmemesi gerek, hayır. Pam ve Pizza God şu anda bizim kurtarıcımız. Çok iyisin Pizza God. Çok iyisin Pizza God. Oğlum çocuk Stu için doğmuş galiba. Hayır, olamaz. Olamaz. Edgar için de doğmuş demiştim de. Stu bir başka ya. Bir de yüke baksanız arkadaşlar. 16 yük ne? Aslında daha fazlaydı da. Ölürse bir 20 yük daha gelecek. Yine 20 yük falan olacak. Ama ölmemesi lazım. Ölmesin, boşver. Şöyle şu aksesuarı kaçmak için kullanacağım. Çok iyisin. Çok iyisin. Pat. Şöyle gömdüm ona. Çok iyi ya. Dördüncü aşama çok kolay bir şekilde bitirildi arkadaşlar. Çok iyisiniz. En az hasarı da ben vermişim. Egemen. Şimdi olmaz be kardeşim ya, lütfen. Başka zaman be. Çok iyisin. Şöyle bir helal yazalım. Motivasyonunu arttıralım Pizza God'un. Motivasyonu düşerse sıçtık. Hemen hazırımızı verelim. Devam edelim arkadaşlar. Bugün çok bomba bir video oldu bu ya. Yaptığım en bomba videolardan biri olmuş olabilir. Aha! İki şeyli nasıl denk geldiyse artık. Oha, çok iyi. Nasıl denk geldi oğlum? Kalkan. Ver ver kalkanı ver, evet. Tamamdır arkadaşlar, şimdi ölümsüz gibi bir şey olmamız lazım. Oğlum ben yine adamın 5 yükünü çaldım ya. Şaka gibi. Yanlışlıkla oldu bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayır, ultimden kaçtı. Hayır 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 hayır. Ultiyi keşke kaçırmasaydım ya. Çok iyi. Ya yine kaçtı ultimden. Dur şuradan aksesuarla kaçmam lazımdı. Çok iyi. Seni zıpır seni. Seni küçük zıpır seni. Seni küçük zıpır seni. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar küçüğünü bana salsanız daha iyi olmaz mı? <laughs> Siz büyüğüyle uğraşın. Büyük sıkıntı. Tamam tamam, çok iyi. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Aa, kaçamadım. Oo, küçüğü kendi büyüğün bacağına sıktı resmen. Ayağına sıktı resmen salak. Beni kurtardı oradan. Seni salak seni.
Abi şu anda var ya, delirtiyorum küçüğü, delirtiyorum, bak bak bak. Deliriyor şu an, deliriyor. Biliyorum deliriyordur o şimdi. Bak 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 bak, seni deli seni. Seni zıpır seni. Nasıl doçluyorum ama saldırılarını. Aa, şu an doçlayamadım ama sıkıntı yok. Hareket ederken can yenileme özelliğim var. Kartım var. Çok iyi. Arkadaşlar burada geçersek bitecek. Sonunda. Son aşama. Çok iyisiniz arkadaşlar. Hadi. Bitecek. Evet. Evet işte bu. Oo, cana bak, cana bak. Alırız. Ay tamam, kaçtım. Hayır tamam, ultiyi tam kullanıyordum ya. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Şöyle aksesuarla kaçayım derken öldüm. Hadi gel, hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Tamam tamam. Oo, işte bu. İşte bu. Bitti mi? Son aşama mıydı bu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi boss'u bitirdik. Zafer senin waffle'ları yedin diyor ama biraz kuru yedik ya. Keşke çikolata bal mal bir şeyler olsaydı. Sürekli de takipçilerimden istek geliyor. Sizlerle de oynayacağım, merak etmeyin. Sonunda bitti. Sonunda. Şöyle bir sonunda yazalım. Sonunda. İşte bu. Evet arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ne yazmış? Goat ne? Goat kodu verdi. Sadece dünyada 5 kişide var Goat modu. Nasıl? Nasıl? Yazmam gerek, dur. Nasıl? Oha. Harbi mi? Böyle bir şey var mı? Sana mı verdi diyeceğim, dur. Sana mı verdi? Sanatı verdi yazdım. Allah belanı versin klavyeye. Neyse. Cevap bekliyoruz. Az önce kocaman aksesuar hasar verdim ya. Sen Goat modunda mıydın? Oha. Goat modundaymış arkadaşlar. Vay be. Gördünüz mü? Pizza God Goat modundaymış arkadaşlar. 10.000 maçta bir geliyor. Oha. Oha, çok iyi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuz bitmiştir. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuz daha bomba bir video olacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.